Size üretkenliği arttıracak bir şey söyleyeceğim. Sabah kalkar kalkmaz veya bir gün önceden veya bir haftalık olarak da planlayabilirsiniz. Bir gün içinde yapacağınız yapılacaklar listesi tutun. Ama kendinize çok yüklenmeyin. Yani üç dört tane yapılacak şey. Mesela otuz sayfa Güç İstenci kitabı okuyacağım. Bir bölüm Gibi dizisi izleyeceğim gibi. İşte otuz dakika yazılım videosu izleyeceğim, öğreneceğim gibi. Yani böyle iki üç saatlik yapılacaklar listesi tutun kendinize hafta sonu için ve bunları yapmak için bir plan da kurabilirsiniz. Sabah kalkar kalkmaz da yapabilirsiniz ki kalkar kalkmaz yapmanız beyninizin daha iyi çalıştığı bir evre olduğu için daha üretken olacağınız bir zaman olacaktır. Ama hafta sonları için bunu önerebilirim. Benim yaptığım şey uzun zamandır yapıyorum. Bugün için yapmamıştım mesela. Bugün dandik geçti. Çok bir şey yapamadım. Ama şimdi uyuyana kadar bir şeyler, işte o üç tane, dört tane şeyi yapılacaklar listesini yapıp daha rahat uyuyabilirim. Bu şekilde günümü en azından boş geçirmemiş olabilirim. Bu şekilde bazı üretkenlik e, ipuçları da vereceğim kanalda. Kişisel gelişim de e, benim ilgi alanıma giriyor. Kaliteli kişisel gelişim e, konuları. Bu da bu to do list yapmak, yani yapılacaklar listesi tutmak. E, zaten hafta içi çalışıyoruz veya okula gidiyorsunuz. Hafta sonunda boş geçmemiş oluyorsunuz bu şekilde. Bu şekilde de verimliliğinizi üst düzeyde tutuyorsunuz. Mesela ben bugün için ne yapabilirim? Uyuyana kadar derim ki şu ön sözü okuyorduk zaten canlı yayında. Bugün ön söz kaç sayfa kalmış? bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı sayfa kalmış. Bu altı sayfayı okuyayım. Bir bölüm dizi izleyeyim. Gibi dizisini izliyorum şu ara. Ondan sonra da yatayım uyuyayım. Veya işte ne yapmak istiyorsan yaparsın gibi bir plan uygulamak. Yarın ne yapabilirim? yirmi sayfa Güç İstenci kitabından okurum. Güç İstenci kitabını okumak bu arada çok iyi. Çünkü Nietzsche'nin notlarını okumuş oluyorsun. Bu şekilde kitaplarını da daha iyi anlayabilirsin. yirmi sayfa e, Güç İstenci kitabı okuyayım. Yarım saat yazılım kursu izleyeyim. Bir bölümde Gibi dizisini izleyeyim. E, belki de bir arkadaşla görüşeyim dışarıda gibi bir plan kurabilirim mesela pazar günü için. E, uygulayın. Faydasını çok göreceksiniz. Günlük, saatlik plan da yapabilirsiniz ama bu çok katı geliyor bana. E, saatlik plan yerine yapılacaklar listesi yapıp o gün yapacaklarını bitirip e, halletmek daha rahatlatıcı, daha hem kendine rahat hem de üretkenliğini devam ettiren bir e, şey olduğu için ben daha çok beğeniyorum. Görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz beğene basabilirsiniz. Aynı şekilde de abone olabilirsiniz. Bu tarz videolar için ve canlı yayınlar için takipte kalın.